Hepinize merhaba arkadaşlar. Dünyanın Legend Pro oyuncusunun videolarına hoş geldiniz. Şimdi Among Us oynayacağız. Ama e, Among Us şeylerini deneyeceğiz, taktiklerini. Bir dakika. Ayarları neredeydi lan bunun? Heh. Tamam. Pardon, çıktı. Şimdi Name. Arkadaşımız demiş ki Legend Pro yap. Tamam. Şimdi diyor ki yo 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 amin şarkısını aç. Bekle, açacağım. üç imposter yap diyor. Yağmur. Açtım. Şapka falan giy diyor. Şöyle diyor. Tamam. Uy, arkadaşımız adamın dibisin. Arkadaşlar ilk de imposter olduk. Hem de ben tekim ya. Selamun aleyküm. Oğlum hemen bitti ya. Neyse. Öbür videomuza, öbür yere geçelim. Evet, arkadaş demiş ki rastgele bir şarkı aç açalım. Bir, şu şapkayı takacakmışız. Nerede? Neyse, o kalsın. Hadi. Oluyor muyuz? Yok. Bu sefer olmadı. Neyse, öbür öbür tekniğimize geçelim. Biz tekrar şarkı açacağız. Bu sefer tamam. Şu şapkayı takıyoruz değil mi? Aynen. Şunu alıyoruz. Şunu takıyoruz. Tamam. İnşallah oluruz. Arkadaşlar bir de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu da olmadı. Ama olsun, bir el oynayalım. Arkadaş nedir ya? Hep elektrik şey çıktı. Şarkı açık kalsın bu arada. Güzel olur. Arkadaşlar bu arada kart hilesini göstereyim. Bak kart alın, şöyle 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 yapın. Oluyor. <gasps> Sen siyah.
Siyah. Arkadaşlar <laughs> gördük katilimizi. No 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 no. Yes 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 Clay. Yes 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 yes. Yes. Arkadaşlar bu arada çok güzel bir şarkı. Açıklama linkine bir videomuzu koyacağız. Oğlum inanmıyorum ben. Tuana gittin oğlum. Bıdı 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 bıdı. <laughs> Arkadaşlar fena eğlendim. Kaçırmayacağım oğlum hiçbir taşları. Oğlum elektrik gitti ya. Şu sırası mı elektriğin gitmesi? Bitti. Hemen gitmeliyim elektrik şeyini. Ve hadi be. Arkadaşlar öbür videomuza geç. Evet arkadaşlar arkadaşlar bu sefer demiş ki şunu giy. Ee, şu şarkıyı açmış. Deneyelim. Legend Pro. Arkadaşlar bu arada çok heyecanlıyım. Dın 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 dın. Hadi başlayın artık. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Legend Pro arkadaşlar bu arada açıklama linkini bırakacağım o tarafa. Sabah yedide canlı yayına başlıyorum. Ya arkadaşlar bu da olmadı. Öbür, öbür şeyimize geçelim. O da sonuncu. Onu da yapalım. Hadi. Evet arkadaşlar geldim. Şarkımızla devam ediyoruz. Siyah tamam güzel. Beyaz olun demiş. Ya arkadaşlar neyse olsun bunu da oynayalım. Dın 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 dın. Arkadaşlar her zamanki yöntemimiz direkt bitiriyoruz. Abi bu hileleri ona bu katil sanki bana öyle geldi. Şimdi hiçbir taş kaybetmemiz lazım. Ah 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 ah. Arkadaşlar bu bu arada Babi Oyunda'yı izlemiyorsanız izleyin. Bu o benim arkadaşım. Çok güzel videolar çekiyor. Arkadaşlar neyse çıkalım. Bu videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi iyi iyi izlediyseniz videoya like atıp abone ol. Bu arada bir bildirimleri bin yaparsanız bildirimleri patlatın arkadaşlar. Böyle dolu dolu olsun. Size para e, Discord'dan bir şeyler yollarım. Hadi görüşürüz.